Selamlar efendim, hoş geldiniz. Yine 5 başlığımıza bakıyoruz. Birincisi Atlantik'teki kasırga sezonunun bilançosu. İklim değişikliğinin de artık burada payının olduğu çok net bir şekilde biliniyor. Hurricane'lerin, tayfunların, kasırgaların güçleri artıyor. Maliyet ne? Bakacağız. Sonra arkasından bir Aralık ayının kalanına göz atacağız. Maalesef her yenilenen modellerde bizim coğrafyamıza ait biraz daha değişim görünüyor. Aralığın sıcaklığında da yağışında da biraz değişim söz konusu. Hemen ona da bakacağız. Arkasından kar haritalarımız, nerelerde kar var, nerelerde yok, sıcaklıklar bu kadar artmışken herhangi bir yerde kar var mı? Bir de ona bakacağız. Sonrasında hafta sonuna, önümüzdeki haftanın ilk günlerine, o yeni yaklaşan soğuk havanın şiddetine biraz göz atacağız. Nerelerde ne yağış var ona bakacağız. Sonrasında meraklısına simülasyonlarımızı bırakıyoruz. Hem yağış hem sıcaklık hem de kar haritalarımıza bakıyoruz. Hadi başlayalım. Atlantik, işte Atlantik'te meydana gelen kasırgalar, tayfunlar, Amerikalı'nın dediği gibi hurricane ne yapıyor? Ciddi bir maliyet oluşturuyor. Can kayıpları zaten bunun hiçbir şekilde maddi karşılığı yok ama maddi bıraktığı hasarın karşılığı da 2021 yılında ki çok çok güçlü sistemler oluşmadı. Oluştu ama küçük sistemlerin sayısı daha fazlaydı. Ne kadar oldu? 70 milyar doları geçti. 2021'deki maliyet ciddi bir maliyet. Bunların hesaplaması yapılırken farklı farklı işte süreler, şiddetleri, bıraktığı etki, birçok parametre bir araya getirilip bir skala oluşturuluyor. Oradan gelen sistemlerin seviyesi kendi içerisinde o kategori 1, kategori 2, kategori 3 deniyor. F1, F2, F3. Onun dışında bir kategori belirleniyor ama maliyeti 70 milyar doları aşmış durumda. 2021'de zaten bitiriyoruz. Bu seviyelerde bitmiş olacak. Sonra nereye geliyoruz? Aralık ayı. Efendim Aralık ayında sıcaklıklar coğrafyamızda batısıyla, doğusuyla, güneyle, kuzeyle maalesef normalin üzerine çıkmış durumda. Kuraklık bakımından da biraz maalesef sıkıntılarımız var. Özellikle orta ve doğu bölgeler Aralık ayını ciddi kurak geçiriyor. Yağış miktarı çok az. Kar haberlerini belki görüyorsunuz. İşte Anadolu beyaz örtüyle kaplandı diye ama örtü bu kadar. Maalesef ciddi kar yağışları yok. Gelecek diye umuyoruz. Ne zaman? İşte onun ayrıntısında biraz sonra aktarıyor olacağız. Nerede? O önümüzdeki birkaç günün durumuna bakarken, çünkü önümüzdeki hafta soğuk değil, sert soğuklar geliyor. Bildiğiniz kışın içerisine giriyoruz. Kış şimdi başlıyor aslında. Biz takvim olarak 1 Aralık'ta başlatıyoruz. Biz öyle diyoruz. Havada diyor ki benim başlangıcım efendim ayın 14-15'inden itibaren olacak. Haberiniz olsun diyor. Biz de modellerden kendisini takip edip görüyoruz. Ne zaman gelecek, ne kadar gelecek, yatıya mı gelecek, bir uğrayıp kaçacak mı? Ona şimdi birazdan bakacağız.
Şimdi nereye geçiyoruz? Kar haritalarımıza. Kar haritalarımız karşınızda efendim. Bakın önümüzdeki şöyle 72 saati çalıştırıyoruz. Maalesef hani neredeyse hiçbir yerde bu 3 günlük dönemde kar yağışı yok. Doğu bölgelerde soğuk var, yağış yok. Batı bölgelerde de o lodos etkisiyle sıcaklıklar bayağı bir yükselmiş durumda. Şöyle tekrar bir ekranınıza yakın bir şekilde büyütelim. İşte arada şöyle bir Uludağ civarına bir kar gelip gidiyor gibi. Onun dışında bir kar görüntüsü maalesef yok. Nereye geçtik şimdi? Önümüzdeki birkaç günün durumuna simülasyonlarımızla başlıyoruz. Biz de havada aksiyon oluşturacak bir hareket mevcut. Maalesef hem Lodos'la beraber sıcaklıklarımız çok yükseliyor. Özellikle karbon monoksit zehirlenmesine, hani sokaktaki adı nedir? Soba zehirlenmesi. Dikkat diyoruz. Yatmadan eğer soba kullanıyorsanız bir saat önce sobalarınızı muhakkak söndürün hatırlatmasını yapıyoruz. Arkasından da şunu söylüyoruz. Bu Lodos'la beraber sıcaklıklar bu hafta sonunda da yüksek seyredecek. Arkasından pazartesi kafayı aşağı veriyor. Salı, çarşamba sert bir düşüş var. Orta ve kuzey bölgelerin büyük kısmı bir kere tek hanelere iniyor. İç bölgeler 5 derece ve altına iniyor. 5 derecenin altına 4 dereceden itibaren zaten yağışlar kara dönebiliyor. Her 4 derecede kar yağışı oluşmuyor. Kar yağışının oluşması için havada başka parametrelerin de yeterli değerlere gelmiş olması gerekiyor. Ama sıcaklık bakımından kriterimiz 4 derece. 4 derecenin altına yavaş yavaş inmeye başlıyor sıcaklıklar ve indiği yerde de kalıyor. Yani yatıya mı geliyor, şöyle bir gelip görüp kaçacak mı diye bahsediyorduk. Biraz yatıya geliyor gibi. Uzun süreli soğuğun içerisine giriyoruz. Kuzey bölgelerde de, Marmara'da da, Karadeniz'de de, Ege'de de, İç Ege'de de, hatta kıyı Ege'de de sıcaklıklar tek hanelere 6, 7, 8 derecelere gerilemiş olacak önümüzdeki haftanın ortalarından itibaren, hatta salıdan itibaren başlıyor. Ve o zamana kadar da kesintilerle bu pazardan itibaren yağışlar olacak. Şimdi öncelikle bu sıcaklık dalgalanışıyla beraber kuvvetli sağanaklar oluşabiliyor ama bazen de lodosla beraber sıcaklık yüksek seyrederken kuvvetli sağanaklar alıyoruz. İşte onlardan bir tanesinin içerisindeyiz. Ege'de sağanak yağışlar vardı bugün. Bugün akşam da Marmara'da, Marmara'nın orta ve doğu kesimlerinde kuvvetli sağanaklar olacak. İstanbul'da hani su baskınları seviyesinde olur mu? Şüpheli ama sıkı bir sağanak bekliyoruz bugün akşam itibariyle. Cumartesi bu yağışların büyük çoğunluğu zayıflıyor. Hatta birçoğu kesmeye başlıyor. Örneğin İstanbul'da kesiyor ama pazar günü bir kuvvetli sağanak daha var. İstiyorsanız şu basınç simülasyonumuzu geçelim. Yağış haritamızda bu konuya devam edelim. Bakın Avrupa'nın orta kesimlerinde bir alçak basınç var. Bize doğru sokuluyor. O bizde renk değişiminin olması gerekmiyor.
Yağışın havada karışımı oluşup yağışın kuvvetli olmasında. Çünkü o alçak basıncın hemen çevresinde de bir basınç azalışı söz konusu. Dünyayı çevirdik baktık, bakın doğuda o yağışı engelleyen, kuraklığı yapan yüksek basınç, batıdan sokulan alçak basınç kuvvetli yağışları getiriyor. Geldik yağışa efendim, bakın. Şimdi bugün akşam saatleri Ege'de yapan, sonra da Marmara'da görecek olan yağışı görüyor musunuz? Bakın sırayla duruyor. Bir Fransa, İspanya aralığında Pirene Dağları'nın üzerinde kuvvetli sağanaklar var. İtalya üzerinde var. Bir de Yunanistan'dan bize doğru geçmiş, Ege'den Marmara'ya doğru şöyle ilerleyen bir sistem var. Görüyor musunuz? Bakın. Şöyle bir ileri bir geri oynatıyorum. Ne zaman için? Saat 10 Aralık, saat 18'de 24 aralığında yaklaşık ya da gece 02 aralığında. Bu hareketle beraber sınırlarımızın dışına çıkıyor yağışlar. Bir gün mola veriyoruz. Arkadan yeni bir yağışlı sistem giriş yapıyor. Bakın dünyayı çevirdik, Türkiye'ye yaklaştık. Bugünkü kuvvetli sağanağı görüyorsunuz. Bakın İstanbul'dan geçecek olan sağanağa giriş yapıyor. Bakın Marmara ve Ege üzerinden giriyor. Ama saat 12, 11, 12 itibariyle simülasyonumuz 48 saati <laughs> tamamladığı için biz pazar öğleden sonrasını burada göremiyoruz. Ama gün içerisinde Marmara ve Ege üzerinden geçip Karadeniz'e doğru ilerleyecek. Bir de sıcaklığımıza bakalım. Gördüğünüz gibi Sibirya tarafı soğuk, Avrupa tarafı soğuk. Biz sıcak sektör içerisindeyiz. Şöyle bir dünyayı çevirdik. Gördüğünüz gibi Avrupa'daki soğuk hava kuzeye doğru gidiyor. Bize gelemiyor. Ne zamana kadar gelemeyecek? Hafta sonu gelemeyecek. Pazartesi gelemeyecek. Salı kafayı aşağı veriyor sıcaklık. Giriş yapıyor soğuk hava. Çarşamba, perşembe, cuma hava soğuk değil efendim. Hani son günleri hesaba katacak olursak buz gibi desek yeri. Çünkü orta ve kuzey bölgelerde tek hanelerde sıcaklıklar ölçülecek. İç bölgelerde 5 derecenin de altında olacak. Biraz önce söyledik, 5 derecenin altı, yani 4, 3, 2, 1 bunlar zaten kar sınırları. Daha doğrusu kar oluşabilecek sıcaklık değerleri. Durumumuz bu. Yani şunu söyleyebiliriz. Asıl biz kış girişini bu hafta, önümüzdeki hafta ortalarında yaşayacağız ve artık o kışlık kıyafetlere ihtiyacımız olacak. Plan program yapanlar varsa, yok aracımın lastiği, yok montum falan filan, ona göre plan yapmanızda fayda var. Böyle anlatacaklarımız efendim. Yine görüşelim. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın diyoruz. Kar, kış önümüzdeki zamanlarda ne zaman gelecek? Şu ben de sizin gibi merakla Aralık ayının son bir haftalık dönemindeki soğuk dalgayı takip ediyorum. Bakalım bize giriş yapabilecek mi? Hala modellerdeki görüntü hani bu sistemi elemiş durumda değil. İhtimali duruyor ortada. Takip ediyoruz. Siz de bizi takip edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Böyle tekrar görüşeceğiz. Hemen geçelim. Önümüzdeki birkaç günün durumuna bakalım. Hem önce hava durumuna, sonra simülasyonlarımız var meraklılarına. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.